var. Müthiş şeyler var. Evet. Abi, Gerçekten güzel. teşekkür ederim. 23 Nisan Parkı için teşekkür edecektim. Çocuklarımız hep oraya çıkıyorlar. Güzel bir parkımız oldu. Teşekkür ederim. Evet. Asıl belediye başkanı olunca o binaların yıkıldığını gördüm. Herhalde yine bununla bitecek bu iş. Sonra hep bitmemiş yani. Yine böyle koşturmacanız devam etmiş. Bir işi bitirip bir işe devam etmiş. Bir işe koydunuz. Çok hoşuma gitmişti. O eski hale döndüğü için teşekkür ederim. Yapılamayacak olanları biz yaptık. Biz yapıyoruz. Ve biz yapacağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştı, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştı, kaçacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Düzce'nin bütün problemlerini çözmeye, bunları haline yoluna koymaya kararlıyız. Gerçekten biz yaparız. Biz 40 defa düşünürüz, hesap kitap yaparız, karar veririz, devam eder ve bitiririz. Yüzce'nin çehresini değiştirmeye kararlıyız. Gerçekten biz yapmak için varız. Biz konuşmak için yokuz. Çünkü biz kendini değil, kentini düşünen başkan olmak istiyoruz. Evet.